Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 19-25 Ağustos arasında sevgili aslanları neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Asılan adam sevgili aslanlar yavaş karttır. Bir takım olayların sizin tahmin ettiğinizden daha yavaş ilerleyeceği bir dönemi sembolize eder. Bu dönem yoga, meditasyon, pilates gibi çok fazla yoğun tempo ve ağırlık gerektirmeyen sporlara başlamak istiyorsanız tam zamanı çok iyi verim alacağınız bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda olaylara farklı açılardan bakmaya başlayacağınız bir dönemi sembolize eder. Sanat, müzikle uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Çünkü başka açıdan bakma, yaratıcılık bu dönem çok iyi eserler hayata geçirebilirsin der. Aynı zamanda ve der ki bu dönem alkol kullanımına birazcık dikkat et sevgili aslan. Çünkü alkolizm eşiğin çok düşük der bu dönemde. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, tılsımların üçlüsü. Tılsımların üçlüsü üretim. Üretimi sembolize eder. Aynı zamanda eğitimde yükselmeyi sembolize eder. Eğitimde yükselme yaşayacağınız bir dönemi. Yani atıyorum işte üniversiteyi bitirmişsinizdir, master yapmak istiyorsunuzdur tam zamanı veya işte dili öğreniyorsunuzdur. A1 seviyesindesinizdir, B1'e çıkmak istiyorsunuzdur, yükselmek istiyorsunuzdur tam zamanı. Ekip çalışmasını sembolize eder. Tadilatı sembolize eder. Evinizde, iş yerinizde, apartmanınızda, apartman yönetimince buluşup bir takım kararlar alacağınız dönemi veyahut aileyle tadilatla alakalı bir takım kararlar alacağınız veyahut toplu halde ekip çalışması der çünkü bir takım kararlar alacağınız dönemi sembolize eder. Negatifinde de şey der, organize olamamayı sembolize eder sevgili aslanlar. Hadi bakalım son kartımız sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, asaların yedilisi, asaların yedilisi de nedir? Azim, savunma, kontrolü elden bırakmamayı sembolize eder. Bu kart bu dönemde kontrolü elden bırakmamanız gerektiğini, çok farklı olanaklarla karşılaşabileceğinizi sembolize eder. Ve der ki, problemlerinden kurtulmak istiyorsan sevgili aslan, problemlerini tek tek çözüme kavuşturmalısın. Çünkü hepsini aynı anda kavuşturmaya çalışırsan çözüme problemlerini çözemezsin. Problemlerin olduğu gibi kalır der. Bakın der ki sen problemlerin üstündesin der. Bunlar problemlerimizi sembolize eder. Bunu çözdüm buna geç. Bunu çözdüm buna geç. Bunu çözemedin mi? Bunu da mı çözemedin? Buna geç. Buna geri dön. Çözebildin mi? Ondan sonra buna geç. Hiçbirini çözemedin mi? Buna geç. Bunu çözmeye çalış der.
Ve der ki sevgili aslan, sana kendinden başka kimse yardım edemez. Tek başına savaşçısın bu dönem der. Evet sevgili aslanlar, sizler için 19-25 Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.